Kadın olmak iş hayatında aslında evli ve çocukluysanız bazı zorluklar getiriyor.
Ön yargılar. Kadın olarak bu işi yapamazsın.
Açıkçası bunlara çok fazla prim vermedim, bütün bu söylemlere. Her zaman ekiplerimde kadın ve erkek dengesine gerçekten ve çok sesliliğe çok çok özen gösterdim.
Bizim başarılarımız bazen şansa ya da konjonktüre bırakılabiliyor, bağlanabiliyor. Bütün bunları öğrenerek, bilerek, çok çalışarak ve iş sonuçlarımla aşmayı tercih ettim.
Kadınların üst yönetimde ne kadar başarılı olduğunu o zaman bilmek isterdim.
Her şeyin aslında bu kadar karmaşık olmadığını bilmek isterdim.